Evet arkadaşlar, nar çimlendirme yapacağız arkadaşlar. Şimdi nar nasıl çimlendireceğiz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu benim, şunu kaldırayım, şöyle göstereyim. Bu benim arkadaşlar şey, bu gördüğünüz benim nar sıkma, yani meyve sıkma aparatım. El yapımı. Şunu şöyle doldur, içine dolduruyorsunuz narı. Böyle sıkıyorsunuz. Ben sıktım. Sıktım ve suyunu içtim arkadaşlar. Şimdi içindeki kalan şu çekirdekleri görüyor musunuz bilmiyorum net. Çimlendirme yapacağız. Haydi bakalım.
As long as you're there, baby, we can do this all night. Keep on second guessing our love, oh love. I don't really care if you don't mind. Baby, we can do this all night. We can do it all night. We can do it all night. Baby, won't you hold tight, hold tight, hold tight.
Arkadaşlar bu merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi görmüş olduğunuz bu büyük bidondan saksı yaptık arkadaşlar. Buraya üzüm ekeceğiz. Bu bölüme de nar ekeceğiz. Büyük saksı zaten. Ortadan ikiye böldük. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi üzümler elimde. Üzüm çekirdekleri. Şimdi onları hemen şuraya, yani şuradan bu tarafını şöyle göz kararı dağıtacağım. Şimdi karıştıracağım yani. İlk defa üzüm çekirdeği çimlendireceğim arkadaşlar. Şimdi dostlar bu bölüme de narlarımızı atacağız. Nar tohumlarını görüyorsunuz. Bir dünya var.
Baby, we can do this all night. Keep on second guessing our love.
Tamam dostlar.
I don't really care if you don't mind. Baby, we can
İlerleyen zamanlarda ayrı bir video yapacağız arkadaşlar. Bunların sonuçlarından haberdar edeceğiz sizleri.
all night.
Ben şimdi bunu biraz üzerine de toprak sepeceğim ve işlemi bitireceğim.
Hold tight, hold tight.
Hatta sepmeden önce şöyle bir can suyu verelim.
Don't tell me how you feel. So quiet laying next to me. A silent souvenir, letting you go, letting you go. Keep craving you the things that you don't want me. Like searching for some heat inside a cold place. On and on forever, won't you hold me? Now won't you hold me? Oh. 'Cause baby, I try, try to tell lies. Now I could spell them out if I still tried. 'Cause I don't care as long as you're there. As long as you're there. Baby, we can do this all night. Keep on second guessing our love.
Bunun son durumlarından haberdar olmak için bizi takip edebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda gelişmesinden haberdar etmek için ayrı bir video atacağız. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.